Arka bahçenin eskilerinden okuduğun neler vardı? Özellikle Batman diyordun ya Knightfall'u topluyor fasikül
E buyur.
Ya şimdi o zamanlar şey yayınlanıyordu zaten.
bilmem neydi. Onu, o hikayeyi çok merak ettim ben.
Şimdi öncesinde bu bir numara çizgi roman da sizin miydi? O da öyle değil mi? Ben şeyde falan...
Çalışıyordun orada.
Ya benim değil ben çalışıyordum orada yani şeyden oraya projeyi oraya götürmüştüm.
Ha. Orada çünkü şeyi hatırlıyorum. Knightfall'un early chapter'ları.
Tabii tabii.
O böyle işte Scarecrow'la falan kapıştığı böyle şeyler falan filan.
Evet, evet, evet var.
Knightfall'un kurulum aşamasını okuduğumu hatırlıyorum.
Tabii.
Sonra Arka Bahçe yayıncılık şeyden sonra Batman chapter'ları yayınlandığında mesela direkt onun devamı olduğunu fark ettiğimde bayağı bir şok olmuştum direkt hani çünkü Bane işte Batman'i yok etmiş ortadan kalkmış Batman.
Bas tabii tabii tabii, tabii bitirdik.
İşte şey var yerinde Azrael var yerinde falan filan. Yani direkt oradan başladığımda böyle bir şokla başlamıştım çünkü hikaye bir dakika.
Tabii.
Arada ne oldu? Çünkü ara kaçtı bende.
Ne, tabii. Ama neredeyse beyni de yani beyin yapan hikayedir bu yani.
Ara yok bende. Tabii Bane'in çıkış hikayesi
Evet evet çok iko- zaten
Tabii tabii çıkış hikaye
değil mi zaten?
ikonik bir
tabii.
Evet.
e, kapak bu çok ikonik oldu.
Tabii tabii.
Ve hala da basılmadı aslında. Umarım basılır yani bizim ülkede. İnsanlar okur.
Ya vallahi biz her zaman söylüyoruz JBC'ye bunu bas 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 diye yani bu.
Ben de şimdi Arka Bahçe'nin fasikül halindeki bu Knightfall 6 chapter olarak yayınlanmıştı.
Zaten o kadar basıldı galiba. 8'e kadar basıldı zaten ya da 9'a kadar.
Arka Bahçe'de.
Sonra devamı da var ya onun şey, ondan sonra bir numarada var. Ondan sonra biz tekrar bir
Şeyde.